Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisi Haziran ayının 10'unda sezon finali yapacaktır. Sezon finaline yakın diziye yeni karakterler katılmaya devam ediyor. En son diziye Melike Hatun'un erkek kardeşi Dolat katıldı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisine Kanlı Bernard'ın kız kardeşi geliyor. Genç oyuncu Burcu Kirman dizinin kadrosuna dahil oldu. Güzel oyuncu dizide Elisa karakterine hayat verecektir. Elisa karakteri dizinin 22. bölümünden itibaren yer alacaktır. Bakalım Elisa da Kanlı Bernard gibi Selahaddin'e karşı hırslı ve öfkeli mi olacak, yoksa ters köşe bir karakter mi olacak? Büyük ihtimal Elisa Victoria ile bir türlü yola gidemez. Bu arada Melik Mevdud olayı bitti derken Dolat karakteri diziye dahil oldu. Nureddin Zengi'ye karşı gelen Dolat nasıl bir tavır sergileyecektir? Tarihte Dolat değil de Kılıç Arslan Nureddin Zengi ile karşı karşıya gelmiş. Ben zaten Dolat'la ilgili çok az bilgi elde ettim. Onunla ilgili bilgi sahibi olan varsa yorumda yazabilir. Bence diziye Kılıç Arslan dahil olsaydı daha güzel olurdu. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olmayı, arkadaş gruplarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.